Hocam gelelim. Işıl Hanım merhabalar.
Oo, bütün yakışıklılar burada. Nasılsınız çocuklar, iyisiniz?
Sağ olun efendim. Sizi gördük daha iyi olduk diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız diyelim ilk öncelikle.
Bomba gibi evelallah. Sağ olun.
Evet efendim, çok iyi gözüküyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Bugün artık otuzuncu yılı Şevval Sam'ın, neler söyleyeceksiniz? Bugün de siz de destek için buradasınız. Yalnız bırakmıyorsunuz.
Allah yüzüne baksın. Çok büyük alkışlar diliyorum.
Hı hı.
Uzun, sağlıklı bir ömür diliyorum. Daha önünde çok zaman var. Ben de elli beşinci yılımı kutluyorum.
Evet, elli beş yıl nasıl geçti efendim?
<laughs> Habersiz.
Hemen onu da soralım aslında. <laughs> Habersiz geçti diyorsunuz ama iyisiyle kötüsüyle bir elli beş yılı özetlerseniz ne, de, ne demek istersiniz elli beş yıla?
<laughs> Habersiz. Habersiz. Çalışmak, aşk, güzellik, mutluluk, her şey var. Dolu dolu yaşadım. Allah herkese nasip etsin.
Evet. Sağlık durumunuzu da soralım efendim. İyi, harika da gözüküyorsunuz ama son durum nedir?
Bomba gibiyim. Bomba gibiyim.
Ee, herhangi bir problem var mıdır diye tekrardan size soralım.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Hı hı.
Merak etme, daha çok başınızdayım.
Set... Her zaman efendim, setlere geri dönüş ne zaman olacak diyelim o zaman.
Öpüyorum. <laughs> E, gidiyorum şimdi, Ürgüp'e gidiyorum. Siyah Kalbe.
Ürgüp'e sete.
<laughs> Evet.
Peki efendim, teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun, sağ olun.
Buyurun efendim.